Günaydın.
Orada kimse var.
Yok annem, parkta bak. Büyükler oturuyor, gel. Şu an parkı izliyor. Gel elimi tut.
Gittik yapıyorsun.
Anneciğim kapalı görmüyor musun kırmızı şey asılı?
Orada da var. Ama kapı açılmıyor.
Gel hadi.
Nasıl
Evet, yeni bir gün, sabah sabah Zeyt şu an park diye tutturuyor.
kapı? Kapı açılmıyor.
Gel annem, evet okuldan sonra açılıyor zaten, her gün gidiyoruz, gel.
Açılmıyor,
Evet, ikna oldu tabii. Ama bir şansını deniyor bazen, değil mi? Sabah sabah.
Öbür elim tut.
<laughs> Öbür elimi tutayım. Sabah sabah ne park sevdasıysa. Bu arada yağmurluğunu giydirdim. Yağmur gösteriyordu da şu an yok.
Kapıda biraz
Canlar, Zeyt Mirza'yı bıraktım ve Action'a geldim. Birkaç bir şeye bakmam lazım. Biraz da böyle bir bakınacağım yenilikler gelmiş mi diye. Ama şunlar da çok tatlıymış bakın. Böyle taştan. Şu da çok güzel duruyor. Fiyatları dört doksan dokuz. Şu taraf hep klasik, genelde aynı oluyor. O yüzden ilgimi çekmiyor ama şu mumların büyüklüğüne bakın. on euro kocaman mum. Mum sevdalıları için. Ben de çok seviyorum ama zeytten dolayı sürekli yakamıyorum ne yazık ki. Ama kışın yakıyorum genelde o kreşteyken veya akşam güzel oluyor. Ya hani dokunmuyor artık, biliyor ama işte insan yine de korkuyor. Hep mum burası ve kokular. Yeni kupalar gelmiş. Yılbaşı temalı. Çok şekerler, bayıldım yani. Bayağı güzeller. Bakın şöyle gold detaylı. Ama daha çok erken bence ya. Ay. Bayağı güzel. Bir de şunlar gelmiş. Onlar da çok tatlış. Bunlar benim evdeki çorba tabaklarına benziyor. Ben e, Mömax'tan almıştım. Böyle. Ya da Möbelix'ti herhalde. Üstünde soup yazıyor. Çorba. Bunlar da güzel duruyor. Servis ederken vesaire. Hmm. Canlar, aradan epey bir zaman geçti. En son Action'deydim. Birkaç bir şey aldım. Size göstermedim de öyle pek önemli bir şey de yoktu aslında, o yüzden.
Sonra uyudum. Vallahi çok uykum geliyordu. Sonra uyandım. Sonra Zeyd'i gidip aldım. Şimdi temizlik yapıyorum. Tuvaletten başladım. Şöyle mop yapıyorum şu an. Burayı güzelce sildim. Bakın. Çok güzel parladı gerçekten. Şu kullandığım e, deterjanı o kadar çok seviyorum. Deterjan diyorum. Temizlik ilacını çok severek kullanıyorum. Bunu zaten artık bence bilmeyen yoktur. Gerçekten hiçbir zaman iz bırakmıyor. Çok güzel parlatıyor. O yüzden bunu çok seviyorum. Artık evimin olmazsa olmazı bu yani uzun bir zamandır. Bundan da camını falan sildiydim. Öyle. Şimdi girişi de yapacağım. Ondan sonra e, banyoya geçeceğim. Yani bugün günlerden banyo, tuvalet, giriş. Zaten e, ondan önceki günde şey yapmıştık. E, yatak odası yani hafta sonu pazar günü müydü? Aynen iki gün önce. Ay yatak odası değil, oturma odası. E, oralar temiz yani bir işim yok. Sadece tuvalet ve banyo silmesi gerekiyordu. Onu da şimdi hallediyorum yemeğe geçmeden. Evet, şimdi yemeğe başladım. Bugün biraz geç başlıyorum. E, çünkü çok geç kahvaltı yaptım. Akif de daha aç değildi. O yüzden saat altı bu arada, bir yandan yabani izliyorum. Evet, saat altıya geliyor. Şimdi başlayacağım. Ama zaten e, hemen olan bir şey. Şöyle patates haşlıyorum. Krema sosunda patates yapacağım. Yani böyle kremalı patates e, yapacağım. Çok lezzetli oluyor gerçekten. E, bayağıdır da böyle gerçekten yemedim. En son Semanurgil'de yemiştim herhalde. Uzun uzun bir zaman oldu. Canım çekti bugün çünkü şöyle balık yapacağım. Bunun yanına da en güzel zaten soslu patates giderdi. Um, Alaxa Selax, bunu ilk defa deneyeceğiz sanırım. Kızartmalık e, file. E, bunu yapacağım bir de. O şekilde yanına da yine her zamanki gibi işte salata, turşudur falan onları çıkartırım. Kızar patatesi haşladım. Şimdi süzdüm, direkt aynı şeyin içinde, tencerenin içinde kremasını ekliyorum. Şöyle bir paket yeterli. Zaten fazla da patates yok yani bizim üçümüze yetecek kadar. Şöyle. Neyse bir yerle yapamadım. Tripod düştü şu an, bir saniye. Size ayarlamam gerekiyor. Şöyle bir turda bundan tabii krema katılaşana kadar şey olacak. Haşlanacak. Baharatlarını da ekleyeceğim. Hani direkt böyle kremanın ve sütün içinde de haşlayabilirsiniz patatesleri ama ben böyle hızlı olsun diye direkt suda haşladım. Süzdüm. Şöyle. Onun dışında birazcık süt ekleyeyim. Çok az. Karabiber ekleyeceğim.
Biraz e, sebze baharatı <clears throat> Vegeta biraz ekleyeceğim. Birazcık tuz. Ve biraz şundan ekleyeyim dedim. Kurutulmuş fesleğen. Fesleğeni çok seviyorum. Hı. Şimdi bu güzelce kapağını kapatayım, karıştırayım. Özleşecek birbiriyle. Yani krema katılaşacak.
Hele, anne dışarıda Halloween var. Gidelim mi ona?
Hı hı. Zeyd, bunun kapağını verir misin?
Ha?
Kapağını verir misin bunu?
Nerede?
Aç orayı.
Açtım, açtım.
Canlar, e, aradan biraz zaman geçti. Şu an saat yedi. Biz arabadayız. Zeyd Mirza'yı Semanur'a bıraktık. Sağ olsun bacım. E, Ensar'ın yanına gitti Zeyd Mirza. E, maalesef görümcem hasta. Çocuklar da hastaymış. O yüzden onun yanına bir uğrayacağım. Çorba falan istedi. Ee, Akif çorbayı dışarıdan aldı. İşkembe çorbası istedi çünkü Fatma abla. Ben de tam yemek yapıyordum. Dedim hemen yemek pişsin de onu da koyayım dedim. Hani balıkla patates zaten gördünüz. Koydum saklama kaplarını, oraya gidiyoruz şimdi. Sesi bayağı kötü geliyordu. Değil mi aşkım?
Aynen aynen.
Hatta Akif e, onu hastaneye götürecek muhtemelen. O yüzden Zeyd Mirza'yı bıraktık. Çünkü çocuklar da hasta. Şimdi Zeyd orada durmasın dedik hani. Ben rahat rahat çocuklarla ilgileneyim. Siz de hastaneye gidersiniz. onuncu binaya gidersiniz değil mi?
Aynen aynen.
O bizim hep gittiğimiz.
Ya.
Öyle canlar ya. Vallahi hastalık kötü. Bu mevsim değişikliğinde zaten hep böyle insanlar hastalanıyor. Aa, şurada şey yok muydu? Şu bir tane...
Aynen tatlıcı.
Ha, hemen başka bir şey açılmış baksana.
Aynen.
İşlemedi demek ki.
Ve
Neydi adı ya?
bilmiyorum ki.
Bir şeydi.
Favori miydi?
Yok yok.
Favori.
Aşkım hayır. Şş, S'ten mi başlıyordu?
Kaynağını unuttum ya.
Her neyse. Ee, biz gidelim. Orada açabilirsem açarım. Yemeklerimizi de koyduk zaten. Çorba falan. Öyle umarım yerler de biraz toparlanırlar. Zaten Fatma abla giderse serum taktırır muhtemelen.
Serum iyi gelir.
Aynen serumla hemen toparlar. Şimdi iki çocukla hasta olmak zor ya. Vallahi. Neyse gidelim. Evet biz geldik. Şöyle garajdan çıkıyoruz.
Niye bu kadar sessiz konuşuyorsun aşkım?
Bilmiyorum ki.
Ben bile zor duydum seni şu an.
<laughs> Hiç yalan atma Akif. Ay yalanın bu kadarı.
Ana dilim gibi sanki.
Aa, ne bileyim ben. Çorbaları iyice sallamıyor umarım.
Şöyle sağlam bunlar.
Hı. Şu tipime bakın ya.
Bunlar sağlam. Şöyle bir anda öylece gidip geldik ya.
Aynen.
Sen yine iyisin.
Ben direkt böyle geldim.
Artist.
İyi miyim, şu tipime bak.
Artist. Tipinde ne var güzelim?
Biri görse kaçar yani, o dereceyim.
Yok.
<laughs> Hadi gidelim.
Kaç.
Ay ne oldu?
Takıldı.
Buradan mıydı ya? Şu an aradan tekrar bir iki saat falan geçti. Biz geldik, hemen hızlıca yemek yediler. Ee, ondan sonra Akif görümcemi ve Aras'ı hastaneye götürdü. Şimdi e, Ayaz'la ben evdeyiz. E, makineyi boşaltacağım. Bu arada çips yiyordum. Ayaz da burada çips yiyor. Ayaz bak. <laughs> Çips yiyor. Ben de hemen makine yıkandı. Onu boşaltayım. Bir Canlar, ertesi günden herkese selam. Ee, bugün günlerden çarşamba. Ee, dokuzuncu ayın yirmi beşi ve bugün benim eşimin doğum günü. Şu an bu arada şöyle bir şey oldu. Normalde hafta içi çalışıyor ama bu sabah erken eve geldi. Havadan dolayı yağmur yağ- yağınca haliyle inşaatta çalışamıyorlar. O yüzden şu an evde ve uyuyor. Ama bir süre uyanmaz diye düşünüyorum. Zaten ben hediyelerimi vesaire her şeyi ayarladım. Sadece pastam eksik. Ee, onu da şimdi saçımı yaptıktan sonra gidip alacağım. Ee, şöyle duşumu aldım. Saçlarım ıslak gördüğünüz gibi. Ee, Dyson'la kıvırcık yapacağım çünkü beni bayağı götürüyor yani üç dört gün kalıcı oluyor bende. O yüzden pratik olduğu için şimdi onu yapacağım. Önümüzdeki günler saçla uğraşmam en azından. Ee, hediyelerimi de sonra görürsünüz zaten. Mum falan da almıştım. Onu size göstermiştim. Ee, sadece dediğim gibi küçük bir kalpli pasta almak istiyorum. Hani çok yenmiyor. O yüzden küçük böyle e, kırmızı kalpli pastalar satılıyor. Umarım bulurum aradığım pastayı. Ama villada oluyor genelde, bakalım. Şimdi hazırlanacağım. Zeyd Mirza'nın saati gelmeden önce bir işlerimi halledeceğim.
Ondan sonra da muhtemelen Zeyd'i alır, alırım. Ondan sonra sürpriz yaparız Akif'e. Çünkü e, oluşuna birlikte yapmak istiyorum tabii ki de. E, o sırada da Akif uyanır ama galiba artık bir şekilde oyalayacağız yani. Zaten bilgisayar odasına gider, oyun falan oynar. Biz de masayı hazırlarız. Geçen sene çok güzel böyle yemek masasını romantik süslemiştim işte, hatırlayanlar bilir. Bu sene öyle büyük bir şey yapmadım. Hani özel bir pasta yaptırmadım. Geçen sene çünkü pasta yaptırmıştım. Böyle masayı güzel e, romantik mumlarla falan süslemiştim. Bu sefer yemek masam da yok. O yüzden e, küçük bir pasta alacağım. Hediyemi paketleyeceğim. Öyle güzelce küçük masaya koyarım. Güzel bir görüntü olur ve Akif'i Akif'e sürpriz yaparız. Neyse çok fazla konuşmayayım. Ben şimdi saçımı yapayım. Zaman geçmeden hemen gidip dışarıda işlerimi halledeyim. Canlar, kısa bir plan değişikliği oldu. Dyson Airstrait'te saçlarımı düzleştiriyorum. Yarısını yaptım. Şimdi bu kısmını yapacağım. Ee, niye vazgeçtim? Evde sprey yokmuş. Normalde kıvırcık yaptıktan sonra e, şey sprey hani sıkıyorum. O yüzden olmadığı için şöyle düzleştirdim. Şimdi yarısını yapacağım. Evet. Fark da böyle zaten. Doğal saçlarım şu şekilde. Bu da düzenmiş hali. Şimdi bunu da yapacağım. Evet canlar, ben şimdi çıktım evden. Hemen şöyle saçlarımı düzleştirdim biliyorsunuz. Makyaj falan yapmadım. Şöyle hızlıca giyindim. Ve işlerimi halletmeye gidiyorum. Gidip şimdi pasta falan alacağım. Biraz bir bakınacağım. Aslında hediyem hazır. Ama bir şey daha alsam mı diye düşünüyorum. Ee, emin değilim. Neyse bir gideyim bakacağım biraz. Şöyle hemen rahat bir şekilde giyindim. Canlar, şu an aradan biraz zaman geçti. En son ben pasta almaya gitmiştim biliyorsunuz ki. Ee, maalesef aradığım pastayı bulamadım. Yani kalpli pasta almak istiyordum. Yoktu. O yüzden şöyle bir tane pasta aldım minik. Zaten üçümüz de Zeyd. Bu arada Zeyd'i de e, aldım geldim. Akif duymadı bizim geleceğimizi. Şu an bilgisayar odasında zaten eminim oyun oynuyordur kulaklıklardan dolayı e, duymaz zaten. Hediyeler de hazır. Biraz da masaya götüreceğiz. Önce sen aç, aç onu.
Anne önce bunu açacağım. Tamam.
Pastayı açalım.
Açacağım ben.
Aç aç.
Ben. Anne ben açacağım.
Tamam. Hemen hazırlayalım. Umarım çıkmaz. Güzel aç, tamam mı? Zeyd, pastayı bir şeyin üstüne koysak mı? Dur bir anne. Heh, aferin.
Aldım.
Öbürünü de aç.
Tamam öbür.
Onu buraya koy. Bunu aç. Zeyd, pastayı bir şeyin üstüne koyalım mı?
Tamam.
Yoksa böyle mi dursun? Hı?
Çok da büyük değil ya, o yüzden. Aslında şöylece masaya koyabilirim ya. Yani şeyim var Tuat'ın işlerinde ama o bayağı büyük yani bu. Çok küçük bir pasta ya.
Anne açtım. Bak.
Ya da koyalım ya, dur. Dur dur, daha değil daha değil, bekle.
Koyalım.
Önce bunu bir şeyin üstüne koyacağız, tamam mı? Bekle. Bunun üstüne koyalım. Biraz yüksekte dursun. Şimdi Zeyt, ikiyi buraya, sekizi buraya takmamız lazım. Dur. Hı, gel. Şuraya tak. Yanına. Uy. İyice batırmamız lazım. Tamam, bırak. Güzel oldu mu?
Evet, oldu.
Dur. Pastayı biraz kapattı. Çok büyük sayılar da. Yapacak bir şey yok artık arkadaşlar. Çünkü küçük sayı bulamadım. Şöyle. Bence tatlı yani. Değil mi Zeyt?
Evet.
Şimdi bunu yakacağız birazdan. Önce hediyeleri masaya koyalım. Gel. Bizim odadan hediyeleri getirir misin? Hediyeleri getir. <laughs> Birazdan yakacağım. Şöyle minik bir sürpriz hazırlayalım dedik, değil mi?
Evet.
Çekirdek ailemle. Durun, şunu hemen yakacağız. Ay bu niye yanmıyor Zeyt? Zeyt.
Ne?
Bu niye basılmıyor? Ha tamam tamam tamam.
Başkası?
tamam. Dur bekle. Oyuncağını çek oradan.
İki doğdu.
Git babayı çağır. Çağır, yanıma gel.
Geleyim mi?
Evet.
Bekle. Gel. Gel.
Bu ne?
Baba gelirse iyi ki doğdun baba.
Bu ne?
İyi ki doğdun
İki doğdu.
Wow, teşekkür ederim.
baba. İyi ki doğdun
Doğdu.
Ne gerek vardı?
babiş.
Pasta.
Aa, yeni sandım size.
Evet.
Teşekkür ederim.
İyi ki doğdun aşkım.
Aa, teşekkür ederim canlarım.
Nice mutlu yıllara. Hep beraber inşallah.
Ya benim en güzel hediyem sizsiniz ama.
Hı?
Ha benim bal oğlum, ay maşallah.
Bir de
Dur tamam, açayım.
Aa,
hediyeler. Baba bak.
teşekkür ederiz.
Zeyt Akif'ten heyecanlı. Dur aşkım otur, mumu üfle.
Evet. Wow.
İstiyorsan Zeyt'le beraber üfle.
Teşekkür ederim. Vallahi çok güzel olmuş.
Vallahi elimizden geldiğince böyle küçük bir şey yapmak istedik.
Hadi üfle.
Ben yerime Zeyd üfleyebilir mi?
Şunu. Evet, beraber üfleyin. De şu kamerayı
Beraber üfleyelim mi? Tamam
Evet, önce ben
ayarlayamadım.
bekleyelim. Tamam bekleyelim.
bu
Yes.
Evet. Babayı da üfleyeceğim, tamam mı?
Tamam.
Hadi bir, iki, üç.
İki, üç. Aa, bravo.
Yeah! Süper anne.
Wow, teşekkür ederim.
Zeyt baba yirmi sekiz yaşına girdi.
Evet.
Değil mi?
Yaşlandık, yaşlandık.
Kocaman oldu baba.
Bir öpeyim gel kurban olayım.
Nasıl gülüyor?
Benim en güzel hediyeler sizsiniz lan.
Kocaman oldu baba.
Ne gerek var bana?
Değil mi? Bunlar da hediyelerimiz Zeyt'le beraber.
Hmm, wow.
Önce şunu aç istersen.
Olur.
Hadi gel beraber açalım o işi.
Pastayı yaptım.
Tamam.
Sen burayı aç, burayı ben açayım.
Şuraya koyayım da düşmesin.
Wow.
Keseriz birazdan.
Wow, bu neymiş? Bakalım. Wow.
Bunu da açar.
Umarım bedeni olur aşkım.
Oo, Guess.
Bunu da açar.
Guess. Dur lan ama önce bunu açalım, içinde ne var bakalım bir.
Babanın yanına otur, baba alsın onu.
Wow.
Açıyorum.
Guess, guess. Guess diyorlardı, Guess, guess.
Zeyt. Gel.
Bak baba bak ayakkabıda.
Hı hı. Bakalım ne varmış?
Zeyt, sakin ol.
Wow, orada ne varmış?
Çok merak ettim nasıl.
Oo, güzelmiş.
Bir aç bak.
Dur bakalım.
Kazak aldık babaya.
Evet.
Wow. Şöyle.
Ich hoffe, die Größe passt.
Oo, güzelmiş. Aa, schaut schon gut aus.
Bakayım.
Biraz güzel. Das schaut gut aus.
Hmm.
Valla çok güzelmiş.
Oversize güzel bayağı değil mi?
Teşekkür ederim canım.
Kot pantolonla falan çok güzel olur.
Aynen. Çok güzel olur.
Guess'ten aldım.
Hemen şöyle takayım.
Aynen, bir dene istersen üstüne.
Şöyle şu düştü. Uh.
Çok tarz bence.
Aha, güzelmiş.
Ay bir numara büyük mü alsaydım aşkım?
Yo iyi. O zaman kolları şey olur. Ya bunun modeli böyle.
Ama çeker mi kendini?
Bunun modeli böyle herhalde.
Ama bir tık daha bol olabilirdi bence.
Çekebilir belki de.
Large bu.
Çekebilir belki. Teşekkür ederim.
Yani X large olsa daha bol dururdu biliyor musun?
Dur Şöyle ha.
Aynen.
Bunu da bakalım.
Bu beğendiğim bir şeydi zaten, o yüzden.
Ha.
Şey değil.
Aa, hemen renginden anladım zaten.
Aynen.
Ha, güzelmiş bayağı ama.
Ya.
Campus.
Siyah bilerek almadım çünkü bir sürü siyah ayakkabısı var.
Aynen. Siyah ayakkabımız bayağı şey.
O yüzden şöyle brown aldım.
Geçen konuştuğumuzda hani diyordun ya çok güzel siyah daha güzel duruyor diyordun.
Aynen. Akif öyle diyordu da ben bu
Yok harbi güzelmiş ama.
Bunu çöpe atmıyor.
rengini aldım.
Teşekkür, teşekkür ederim.
Rica ederim aşkım. Bakın şöyle bir renk. Bence değişiklik olur çünkü Akif hep siyah giyiniyor.
Yok güzel.
Ee, bu bence çok güzel.
Kaç numara açtın? kırk beş değil mi?
Aynen. Bir denesene üstüne.
Şöyle çorabım yok da olur.
Kazanla da çok tarz durur biliyor musun?
Acaba kırk beş buçuk mu yazıyordu burada?
Kot pantolon altına.
Çöpte de alır.
K- e, kırk beş e, ein Drittel.
Ortama alır. Ortama alır.
Yani pek bir farkı yok kırk
Ein Drittel.
Eşime
beşten.
Dur bakayım şöyle çorapsız da olur. Aa, ipi de varmış ekstra.
Pasta.
Yo güzel. Güzel. Tam.
Bak şuraya bakayım.
Yo, gerçekten güzel.
Çok güzel bence.
Baba bak biraz.
Aynen.
Kazak da ben çok beğendim.
Aynen kazak da güzel.
Beğenerek aldım.
Neden?
Bunun modeli herhalde böyle biraz hafiften buradan kısa olması ve buralar geniş olması.
Baba bak biraz.
Ya o kolları zaten genişliği öyle de X large olsa da olurmuş.
Aynen. Modeli böyle duruyor herhalde. Yo burada çok güzelmiş. Çok teşekkür ederim canım.
Bir.
Rica ederim.
Vallahi.
Ya benim size hediye fixi de. Dört gözle pastayı bekliyordu.
Zey şu an pastayı kesmek istiyor.
Ben şu bluzumu çıkarayım.
Aynen.
Pasta.
Canlar saatleri altı ettik. E, bugün yemek yapmadım. Bugün e, dışarıdan yiyeceğiz. Yani böyle hani özel bir restorana gitmiyoruz ama e, planda yoktu normalde dışarıda yemek ama canım çok fazla döner istedi.
Bu arada bir şey diyeceğim. Bu arada aşkım şapka için de teşekkür ederim bu arada.
<laughs> Aa, aynen şapkayı da almıştım.
Bunu biraz erken verdi ama olsun, dayanamadım ben çünkü şapka takmıyorum ya.
Evet. Bende de kahverengisi var. Bir de ben birkaç gün önce sporda taktım zaten.
Yok artık.
Arkadaşlar öyle bir canım döner istedi ki. Yani bizim kızların canını da çektirdim.
Fitness çekiyorum.
Hatice'nin, Semanur'un. Hatice diyor ki sen tok insanı bile acıktırırsın diyor yani. <laughs> Bende o kabiliyet var gerçekten. Niye canım çekti diye bir sorun. TikTok'ta bir video önüme çıktı. Yani adam böyle döner var ya bildiğiniz dolmuş taşmış böyle zorla kapatıyor, böyle hatır kutur yiyor. Çıtır çıtır ekmeğini.
Abu
Çok pis canım çekti.
Havuç.
<laughs> O yüzden bugün döner yiyoruz akşam yemeği niyetine.
Avokado. Avokado.
Ve yavaştan da karnım gururdamaya başladı.
Avokado.
Çünkü saatlerimiz şu an altı.
Aşkım sen fitness'e başlayınca sen fitness'e başlayınca boğazın da açıldı biliyor musun?
Bu arada evet, yok ya benim boğazım hep açıktı. Fitness'le bir ilgisi yok. <laughs> Spora yarın sabah gideceğiz. Hatice ile normalde bugün gidecektik. Hani bir gün ara veriyoruz. Pazartesi gittik.
He he he.
Salı ara ve ara verdik. Bugün normalde fitness günü.
Şu Avustralya'lar yok mu?
Hayır Avustralya değil aşkım. Gerçekten şeyim Zeyt. Anneciğim izin verir misin?
Gel oğlum.
Ee, şey Muskelkater ne demek?
Eee.
Türkçe'de.
Şapatita.
Muskilling mi lan, unuttum.
Yani kaslarımın böyle kas tutulması biliyorum ağrıyor.
Kas tutulması mı diyorlar?
Yani gerçekten böyle arkayı yapamıyorum, karnımı içime çekemiyorum, yatakta dönemiyorum. Çok fazla ağrılar içerisindeyim. O yüzden bugünü de es geçtik. Hatice de aynı durumda bu arada.
Bu arada siz herhalde bayağı şeyini kaçırdınız.
Hatice de diyor gülü, gülünce karnım ağrıyor diyor. Benim de aynı şekilde. Ama yarın sabah inşallah daha iyi oluruz. Yarın gideceğiz.
Babacığım.
Şöyle çantamı da alayım ve döner yemeğe gidiyoruz.
Babacığım.
Zeyt, sen ceket de alacak mı?
Hoppala kafana vursun o.
Hayır istemiyorum.
Soya yakini. Aslında o kadar soğuk değil, kazak üstüne giy. Bu arada bu takımını da Semanur teyzesi aldı oluşma.
Ben tişört giydim ya bunu giydim.
Gel gösterelim.
Wow, hadi gösterelim. Kaldır bu.
Paw Patrol en sevdiğimiz film karakteri.
Kaldır yukarı.
Değil mi annem?
Hadi isimlerini söyle.
Pacho, cheese, my level.
Paw Patrol, Che, Super La, Mayo.
Hayır öyle değil. Ha, neyse gidelim, ben çok acıktım.
Pacho, cheese, my bio.
Çok acıktım. Orada görüşürüz.
Paw.
Evet sonunda dönerimiz geldi. Bura hep çok yoğun. O yüzden sıra biraz geç geliyor. Ama şimdi yemeğimizi yiyeceğiz. Çok şükür. <laughs>